12 burcun içerisinde en güçlü burç akrep. Çünkü neden biliyor musunuz? Akreplerin şöyle bir özelliği var. Ne yaşarsa yaşasın, dibin dibini görsün. Görsün. Oradan bir şekilde anka kuşu gibi böyle gerçekten küllerinden doğarak çıkabilmeyi başarabilen çok güçlü bir burç olduğunu düşünüyorum. Haritalarımızda akrebin kestiği ev gerçekten bizim küllerimizden yeniden doğacağımız, kendimize bambaşka bir değişim ve dönüşümle, aynı zamanda yöneticisi olan Plüto da bunu yapar. Yani Plüto'nun bulunduğu evde de o değişim ve dönüşümü deneyimleriz arkadaşlar. Deneyimleriz mutlaka ki. Şimdi Ay Akrep'te biraz sıkıntılı. Ay Oğlak'ta da sıkıntılıdır mesela. Bunlar nazarı, negatif enerjiyi, travmatik olayları böyle çok çekerler kendilerine. Zararlı bir konum zaten. Duygusal olarak acayip takıntılı olabilir, takıntı yapabilir. Birisine kafayı takabilir mesela bu.